Evet arkadaşlar, bugün sizlerle SolidCam üzerinde kanal açma işlemi ve delik delme işlemi nasıl yapılıyor onlardan bahsedeceğiz. Şimdi ben şeklimi çizdim daha önceden. Gördüğünüz gibi bir silindirik bir parçam var. Kanal açılmış ve alın kısmında da bir deliğim var arkadaşlar. Bu şekli çizdikten sonra C A M işlemine geçeceğiz. Daha önceden ben C A M'ini de yaptım bu parçanın. C A M'i açıyorum şimdi, open diyorum. Daha önce yapmış olduğum C A M dosyamı oradan çağıracağım. C A M'im açıldı arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğunuz C A M dosyalarını buradan seçip çağırabiliyorsunuz. Şu şekilde ben yapmış olduğum C A M dosyamı çağıracağım. Gördüğünüz gibi C A M dosyam açıldı. Daha önceki videolarımda size koordinat seçimi, stok, target seçimi onlardan bahsetmiştim. Alın ve yüzey tornalama işleminden de bahsetmiştim. Onları yapmıştık. Şu an kanal açma ve drill yani delik delme işlemi nasıl yapılıyor onlardan bahsedeceğim. Parçam bu şekilde. Gördüğünüz gibi şurada bir, iki, üç, dört tane işlem yapılmış. Bu işlemleri öncelikle simülasyondan bir izleyelim yapılan işlemleri. Şu şekilde iki boyutlu bakalım. Gördüğünüz gibi parçam bu şekilde. İlk önce bir punta deliğiyle, punta matkabıyla punta deliği açtım. Daha sonra gagalayarak delik delme işlemi yaptım. Daha sonra yüzey tornalama işlemi yapıyorum. En sonunda kanal açma işlemini yapacağım. Burada gördüğünüz gibi delik delme işleminde matkap ucumun tam çap ölçüsünde yapmadı. Bunu şimdi düzelteceğiz birazdan. Delik delme işlemi yapılırken hangi işlemleri seçiyoruz? Onları tek tek bahsedeceğiz onlardan. En son pah kırma işlemini yaptı ve şu an kanal açma işlemini yapıyor arkadaşlar. Bunu da gagalayarak yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kanal açma işlemim de bitti. Bu şekilde kanal açma, delik delme işlemlerini yapıyoruz. Şimdi tek tek bakalım. Drill kısmına girdim. Delik deleceğim için tool takım seçimine giriyorum. Seç dedim. Bir tane punta matkabı seçtim arkadaşlar. Punta matkabının çapı dört milimmiş. Tamam dedim. Buradan yönüne bakabiliyoruz. Yönü Z ekseni yönünde. Tamam, doğru. Punta matkabı seçtikten sonra tamam diyorum.
Daha sonra level ve teknoloji kısımlarımız var. Buradan gagalama işlemlerini yapabiliriz. Ve deliğin başlayacağı start noktasını seçiyoruz teknolojiden. Drill start dediğim zaman alın yüzeyini seçtim. Tamam dedim. Daha sonra da kaç milim delik deleceğini soruyor bize. Buna da beş milim dedim. Tamam dedim. Değişiklikleri kaydetsin mi diyor. Hayır dedim. Kapatıyorum. Daha sonra deri, drill'den delik delme işlemi yaparken de tekrar takım seçimini yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onluk bir matkap seçtim. Tamam diyorum buna. Daha sonra level kısmı var ve teknoloji kısmında da start vereceğimiz kısmı seçtik. Yine alın yüzeyini seçtim arkadaşlar. Daha sonra da kaç milim delik deleceği seç soruluyor arkadaşlar. Çeviriyorum parçamı. İç kısmına doğru en alt yüzeyi seçiyorum. otuz milim. Tamam dedim. Daha sonra arkadaşlar buradan drill kısmına girip P iki seçtiğimiz zaman gagalama işlemi yapıyoruz. Dataya bastığımız zaman da burada step down diyor. <coughs> Pardon. <coughs> Step down diyor arkadaşlar. Step down'u da üç milim seçtim. Yani üç milim gagalayarak işlem yapacağım. Bu şekilde gagalama işlemi de yaptım. Buradan matkap ucunun izinin full diameter diyor arkadaşlar. Full çap olmasını istiyorsak bunu seçiyoruz. Tamam dedim. Kaydettim. Şimdi şeklimize bakalım. <clears throat> İşlemi başlatıyorum. üç milim gagalayarak giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sefer orada bir parça bırakmadı. Full çapta deliklenme işlemi yaptı. Daha sonra arkadaşlar yüzey tornalama işlemim var. Onu zaten biliyorsunuz daha önceki derslerden. Ve burada kanal açma işlemimiz var arkadaşlar. Kanal açma işleminde de bir tane kanal takımı seçiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Yönünü buradan artı X yapıyorum. Şuradan ilk kanal açma takımını seçtim. Burada özellikleri var ve yönünü artı X yapıyoruz. Bu şekilde işlem yapabiliyoruz. İşlemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Kanal açma ve delik delme işlemlerini C A M üzerinden bu şekilde yapabiliyoruz.
Şimdi tekrar <clears throat> hem baştan başlatayım. Simülasyonumuza bakalım. Delik delme işlemimizde de full çaptan itibaren olacak. Bir punta deliği açtık. Daha sonra gagalayarak delik delme işlemi yaptık. Bakın bu sefer full çapta yaptı arkadaşlar işlemi. Bunu buradan görebiliyoruz. Dediğim gibi drill gagalama işlemi yaparken tekrar göstereyim. Takım seçtikten sonra teknoloji kısmına geldiğinizde drill start ve drill end diyor. Başlangıç noktasını ve finish noktasını seçiyorsunuz. Daha sonra gagalama işlemi yapacaksanız page kısmını seçiyorsunuz ve dataya giriyorsunuz arkadaşlar. Datadan burada kaç milim gagalama işlemi yapacaksanız, atıyorum iki milim, onu seçiyorsunuz. O şekilde gagalama işlemi yapıyorsunuz ve matkap ucunuzun full çapta olmasını istiyorsanız full diameter'ı seçiyorsunuz. O şekilde işlem yapıyorsunuz. Delik delme işlemi C A M üzerinden bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.